Ne oluyor ya? Hayırdır inşallah. Bu ne ya ses?
Bonjour Ozan.
Bonjour, bonjour da bu akordeon sesi ne?
Çok güzel değil mi? Ay aşkım çok güzel. Bir tane böyle Fransız bir radyo frekansı ayarladım. Öyle işte çalıyor. Nasıl? Alışmamız lazım bunlara artık.
Ya aşkım bir dur sevgili.
Parisyen şarkılar.
Sabah sabah kızım daha dün bir bugün iki ne oluyor ya?
Ya hayal kuruyorum işte. Hayal kuruyorum. Düşünsene Fransa'da evimizdeyiz Ozi.
Hı?
Ondan sonra bir sokak çalgıcısı böyle akordiyonuyla geçiyor falan. Bizi uyandırıyor.
Kızım sokak çalgısının evimizin içinde ne işi var ya?
Sokak çalgıcısının evimizde ne işi var Ozancığım? Sokakta işi var zaten. Sokakta. Adı üstünde sokak çalgıcısı. Ben böyle uyandırırken seni pencereyi açıyorum. Onun sesi böyle odamıza doluyor.
Anladım da. Niye bere takıyorsun peki?
Hayal kuruyoruz Ozan. Fransa'dayız işte.
Ya kızım gerçekten anlamadım diyorum. Söylesene bana yağmur mu yağıyor? Niye bere takıyorsun ya?
Ya ne kadar... Ya bir hayal kur diyorum. Onu da yapamıyorsun. Taktığın şeye bak. Neye bereye takıyorum?
İyi tamam sevgilim hadi uzatmayalım. Ne söylemem gerekiyor söyle onu söyleyelim de günümüze başlayalım. Hadi işimiz gücümüz var.
Güzel gün dilekleriyle güne başlayabiliriz mesela.
Öyle mi? Günaydın. Ay harika bir gün. Ne güzel akordeon sesi. Ay Fransa'dayız yaşasın. Oldu mu?
Bonjour demen yeterliydi. Böyle çok banal oldu, banal.
Yandan çaklı Edith Piaf'ı ya. Tövbe ya.
Bu bir klasik Ozancığım. Bu bir klasik, inat etme.
Ya kızım delirdim sen. Böyle kahvaltı mı olur ya?
Olur. Fransızlar yıllardır yapıyorlar. Onlar yapıyor. Oluyor demek ki. Oluyor yani.
Şeref Allah'ını seversen kalk şuradan peynirle zeytini ver uzatma doymaz. Yetmez kızım bu bana diyorum yetmez ya.
Adam olana yeter.
Allah.
Yetiyor. İnsancıklara yetiyor yani.
Lan bir tane çörek, bir reçel, kahveyle karın mı doyar kızım anlamıyor musun sen ya?
Kruvasan hayatım, çörek değil. Kruvasan ve reçel değil, marmelat.
Niye biz normal kahvaltı yapmıyoruz ya? Niye?
Ya ay ne kadar inat ediyorsun ya. Bir kere denesen. Denedin mi ya? Bir kere dene.
Tamam peki deneyeceğim. Oh deneyeceğim yalnız bir şey rica edeceğim sevgilim. Bari hiç olmazsa kahve yerine çay ver. Ben içemem kahvaltıda kahve ya.
Tamam doğru, tamam orası doğru. Tamam çaydan hemen kahveye geçmek zor olabilir, tamam.
Al. Ha.
Ben sana bir çay yapacağım.
Ozan ne yapıyorsun ya? Ozan ne yapıyorsun? Her seferinde kendine has bir öküzlüğü başarabilmeyi, yani yapabilmeyi nasıl başarabiliyorsun ya?
Ne var kızım, kahvaltı işte. Allah.
Kaşla göz arasında 2 dakikada kruvasan arası beyaz peynire dönmüşsün.
Alıyorsun ne kızım, kuru basan kuru kuru gitmiyor. Biraz sucuk olsa sadece yanında. Bir şey söyleyeceğim, şu marmelat mı reçel bunu bırak da sen biraz bal ver de şunu tatlandıralım.
Al çayını.
Hadi kalk.
Hayır veremem. Ya biz alışmaya çalışıyoruz.
Hadi.
İnsanoğlu her şeye alışabilir. Ama alışkanlıklarımızı dönüştürmemiz lazım. Bunun için de birazcık cesaret, birazcık da...
Bal olmuyor buna, kalk şuradan bal ver hadi.
Ne yaptın? Ne yaptın?